Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kral Şakir oyun zamanında bizim Fil Necati Brokoli şarkısını söylüyor. Ben bunları hızdan yavaşa doğru sıralandırdım ve komik bir hale getirdim. Siz kaç numarayı beğendiyseniz lütfen yorumlardan bana yazın.
Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli.
Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli.
Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli.
Sizin de yapmamı istediği video var ise lütfen yorumlardan bana ulaşın.